Merkezi Antalya'da kurulan ve genel merkezini Ankara'ya taşımaya hazırlanan Güç Birliği Partisi'nde hummalı çalışma devam ediyor. Bu süreçte partinin kurucuları Ankara'da ilgili kurumlarla temaslarını sürdürüyor.
Yakın zamanda kuruluşunu tamamlayan Güç Birliği Partisi kurucu başkanı Ali Karnap, kuruluşunun henüz ikinci ayında 67 ilde teşkilatlanmalarını tamamladıklarını açıkladı.
Bu dernek kurulunda hatta Türkiye'de 548 kişiyle kurulan ilk ve tek dernek olma özelliğimiz vardı. Güç Birliği Partisi süreci başladı bu doğrultuda. Bugün 152'ye yakın dernek, iktisadi işletme ve ticari oluşumla beraber başladığımız Güç Birliği Hareketi Türkiye'nin 81 il 945 ilçesinde temsilcilikleriyle mevcut.
Gün geçtikçe örgütlenmelerine ve milyonlarca vatanperverin partilerine hızla katılmaya devam ettiğini anlatan parti kurucu başkanı Ali Karnap, bizler Güç Birliği Partisi'ni bilimi önceleyen, üreten, müreffeh, güçlü, tam bağımsız Türkiye idealini gerçekleştirmek için ve yepyeni bir muasır medeniyet inşa etmek adına kurduk dedi.
Kuruluşumuzun arifesinde ulusal ve küresel yaşadığımız Covid-19 sürecine ne yazık ki düştük. Fakat bu süreç içerisinde bile Güç Birliği Teşkilatı'ndaki insanlar davasına, yarınlarına, geleceğine o kadar çok inandılar ki 67 tane ilde ve ilçelerinde bugün Güç Birliği Partisi 110 günlük bir parti olmasına rağmen teşkilatını tamamlamış durumda. Neden Güç Birliği? Biz şunu diyoruz kesinlikle. Bizim sevdamız vatanadır. Bizim sevdamız yarınlaradır. Bizim sevdamız çocuklara bırakacağımız bir mirastır. Bugün ülkemizin ve küresel giriş açısından sıkıntıyı gördüğümüz için Güç Birliği Partisi'ni tamamıyla ve tamamıyla adanmış vatanperverlerden seçerek yolumuza devam ediyoruz.
Kurucu Başkan Ali Karnap, Güç Birliği Partisi'nin programı ile, siyasi ideolojisiyle, hedefleri, felsefesi, misyonu ve vizyonu ile yepyeni, daha önce Türkiye tarihinde örneği olmayan bir biçimde kurulduğunu ifade etti.
110 günlük bir siyasi partide hiçbir kirli gücün, hiçbir yabancı sermayenin veya hiçbir vatan haininin bulaşmadığı bir partiye sahibiz. Bu doğrultuda rahatlıkla diyebiliyorum. Sevdası vatan olanın çilesi de çok olur. Evet, birçok şeyden fedakarlık veriyoruz. Özel hayatlarımızdan, çocuklarımızdan. Ama biz bunları yaparken geleceğimizi şekillendiriyoruz. Çünkü başka Türkiye yok, başka dünya yok. Dünyamıza sahip çıkmak zorundayız. Bugün rahatlıkla şunu tekrar diyorum. Güç Birliği Partisi bugün itibariyle 67 ilde ve 200'e aşkın teşkilatta seçim için yeterliliğini almış durumda. Ve bir hafta önce kongre sürecini başlattık. Güç Birliği Partisi olarak mazlumların sesi olacağız.
Güç Birliği Partisi olarak herkes klasik diyor. İşte din, dil, ırk ayrımı olmayacak. Bugün Güç Birliği Partisi'ni inceledikleri zaman sahadaki çalışmalarını, yazanı değil, sahadaki çalışmalarını inceledikleri zaman hiçbir din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmadığımızı, yaradılanı severiz, yaradandan ötürü kelimesini yaşam tarzı yapıp uygulamaya geçirdiğimizi herkes görecektir. Bugün birçok kişi diyor ki, ya onlarca, yüzlerce siyasi parti varken, ya bir siyasi parti daha niye kurdunuz, başka işiniz mi yok? Evet, siyasi parti kurmak yük ister, külfet ister, emek ister, bedel ister. Çünkü siyasi partiler kurulur, çöplüklere gider. Ama biz rahatlıkla halkın sevdası haline gelen kısa sürede, bugün bunu sözde diyorum, isteyen insanımız, isteyen halkımız, isteyen kişi rahatlıkla teşkilat çalışmalarımıza bakarak bunu çok rahatlıkla sahada görebilir. Çünkü biz halkın yüreklerine dokunuyoruz. Çünkü biz halkız. Hani şu var ya, insanlar seçilene kadar vekillerimiz gelir, halkın işte onu yaparım, bunu yaparım derler. Biz halk gibi bugün de konuşuyoruz, yarın da konuşacağız.
Karnap, Güç Birliği Partisi'nin ekonomik, sosyal, kültürel, siyasal, askeri ve dahi tüm alanlarda muasır medeniyeti inşa edecek tüm dinamikleri programladığını ifade etti.
Biz böyle bir adım adım güç birliği diyerek hayatın her dalında olmak için ortaya çıktık. Sadece Güç Birliği Partisi'ne bakanlar siyasi bir parti olarak bakmasın. Güç Birliği Partisi ve Güç Birliği Hareketi'ni incelemelerini ve içlerinde görev almalarını tavsiye ederiz. Çünkü Güç Birliği Hareketi nasip olursa Temmuz ayı itibariyle yaptığı çalışmalarıyla, sözlerle değil. Şimdi burada her şeyi konuşabiliriz. Burada süslü kelimeler de kullanabilirim. Kullanmıyorum. Ali Karnap 2016'da neyse, 2014'te neyse, 2020'de de aynı, 2021'de de aynı şekilde konuşacak.
Var, APB ANAP'ta var. Teşkilat başkanı olarak ki iki partiye de seçim yeterliliğini aldıran kişiyim. Ama biz girerken şunu dedik. Hak yemeyeceksiniz, hukuk yemeyeceksiniz. Çünkü biz